Merhabalar. Ders çalışma kampüsüne hoş geldiniz. Pek ders çalışma kampüsü değil ama gördüğünüz gibi karşımızda torba torba balık, torbacı seni yakalarım diye espri yaparak bir sürü balıklarımız var. Hem de torba torba dolusu. Bugünlük bunları akvaryumumuza koyacağız. Sizi bekledim ve o zaman koymaya başlayalım. İşte gördüğünüz gibi artık akvaryumun arkasında bu olacak. Güzel bir kağıt, güzel bir desen. Hele şunu şu aa ben bayıldım. Şöyle uzaması beni çok güzel yaptı baksanıza. Hani bazı silahlar oluyor ya böyle uzar. Onun gibi. Çünkü balıklarım küçük olduğu için maalesef. Yeni gelenler de küçük sayılır. Bakın. Hatta şöyle göstereceğim bakın. Akvaryumda hani timsahlara yem veriyorlar ya onlar gibi. Gibi burada balık var. Bir de ay ay ay. Bir de burada var. O zaman hadi balıklarımızı koyalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi akvaryumumuz var. Carlos burada. Yeni aksoltumuz da burada. Şimdi bu akvaryumun kapağını çıkartacağız. İlk önce motorunu kapatalım. Neyse ben kapağı çıkartayım, gerisi size kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tutayım. Bu gördüğünüz iki boru ile bu akvaryumdaki birazcık suyu çekeceğiz. Çünkü onların poşetinde de su var. O zaman ben nasıl yapayım bilmiyorum. Şimdi buradan bunu sokacağım. Evet. Ya da anne sen, sen beni çek.
Dur. Tamam, ben
Evet, şu an gördüğünüz gibi koydum şeyi. Bakın. Bu burada duruyor. Balıklar da burada. Gayet keyifleri yerinde. Bak buradan lup lup lup.
bir diplerdeki kire doğru alır mısın?
Alamam. Elim bir elimde telefon, bir elimde.
Onu kaydır ha.
Heh. Ben şöyle göstereyim. Ha, şöyle şurada da kirler varmış. Ha, akvaryumu nasıl temizliyorsun diye soranlar için böyle temizliyorum. Ama bak yemi nasıl da çekiyorum. İyi izleyin görün. Sol elle yapıyorum. En güçsüz elim ya. Carlos da burada. Çok, çok korkaklar. Kocaman boylu. Boyu büyük ama cesareti küçük. Ne yapalım? Çekiyoruz arada. Bu da burada yürüyor. Küçük küçük küçük. Bunu da elime almıştım. Dışarı çıkartmıştım. Neyse çıkartalım anne, çıkartalım. Çok azalttık. Çıkartıyor.
Yok, tam biraz daha azalsın. Tam temiz koyacağım.
Hadi iyice. Whee! Çok tatlı değil mi benim aksolotum? Carlos. Gelmeyin. Yeni mole balıkları falan. Aa, kaldırdı kafayı. Ne oldu, niye bakıyorsun bize? Şu tipe baksana.
Tamam, kaldır.
Kaldırdım şimdi buradan. Vakumlayarak, vakum enerjisini kullanarak buradan boruyu çıkarttım. Tekrar döndürüyorum. Şöyle. Aman şunun tipe bak. Çok tatlı değil mi ya?
Aha tepe. Ne oldu, bir ümitlendim mi? Kafanı kaldırdın. Sıkıntı, problem mi var? Problem varsa söyle dostum. Çözelim o zaman. <clears throat> Sesim iyi çıkmıyor. Hasta değilim. Bir şey mukayyete. Oo, ne yapıyorsun Carlos?
Şey, şu havalandırmayı.
Şununla birazcık havalandırmayı çıkartacağız galiba. Öyle mi? Almış da tepecik bakın.
Aa!
Havalandırmayı çıkarttık.
Ay yemler bunun altında kalmış.
Yemler ortaya çıktı. Hadi Carlos ye ye ye. Hadi. Saldır koçum. Saldır. <laughs> Öbürü nereye gitti göremiyorum şu an. Kamera açısından çıktı. Şöyle çekmeye devam edeyim. Balıklarımızı birazdan seyir halinde koyacağız. Sen şimdi şu bidonun üstündeki şeyi kessene, reklamı. Reklam yapamam.
Dur dur istersen şuraya alayım.
Bakın şimdi peçeteyle buraları siliyoruz. İyice temizliyoruz. Detaylı temizlik. Bakın burada da öbür balıklarımız var. Çok rengarenkler. Bir renk daha kat katılıyor aralarına. Şuraya biraz daha iyisin.
Elini bırak.
Molly balıkları. Transgenetik tetra. Lepistesler. Aksolotlar. Aa, bakın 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 nasıl da hareketlendi. Sürüngen ya. Yürüyor. Hala yürüyor. Komedi. Kafasını vurdu gene. Bunlar da çöpçü balığı. Corydoras. Carlos arkada hala yürüyor.
Şimdi sen şey yapacaksın. Önce o torbaları oraya koy. Çünkü onlardaki su da gelecek ya.
Hı.
Geri kalanını öyle tamam.
Bir dakika arkadaşlar. Size bir mola verelim. Evet arkadaşlar, aldığınız balıkların poşetin üstüne koyduk ki birazcık suya alışsınlar. Balon balığı nerede bakın. Şu an normal yüzemiyor çünkü poşetin içinde. Carlos da burada. Öbür aksolot da arkada galiba. Evet burada. Şimdi bu poşetleri ben niye sol elimle yapıyorum? Bir dakika. Sol Tamam.
Ben tutayım.
Evet. Şu an ilk şeyi kesiyorum. Yüzümü yüzüm göz, yüzümü gösterme lütfen. Ya da şöyle direkt saplayacağız. Saplamayı severiz. Bak. Gördüğünüz gibi elimden pek gözükmüyor. Şöyle döndürdüm ve balıklar gitti. Şu suyu da atalım. Şimdi ikinci torbada bu torbayı attım şeye. İkinci torbaya geldik. Onu da az önceki gibi patlattık.
Yavaş.
Sonra çat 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 kesiyoruz.
Hoppa. Sonra bakın şöyle üstten tuttum. Alttan tuttum. Döndürdüm. Balık gitti. Böyle yaparsanız balıklarınız kolayca gidebilir. Şimdi
Elini saklamıyor.
bakın balıklarımız buraya geldi. Çok güzel gözüküyorlar değil mi? Şimdi beni izleyin arkadaşlar. Su dolduracağım.
Yerleri şöyle yerden böyle gezdir.
Ha.
Ya hayır, bir daha yapma.
Heh.
Tam bir daha yapma.
Neyi?
Çekme yani.
Ya, ya çekeyim çekeyim bir daha.
Çektin ya zaten o bölümü.
Bir şey olmaz.
Sıkıcısın.
Evet, tekrar gördüğünüz gibi göremeyenler için tekrar gösteriyorum. Bakın. Çok güzel bir çekim kuvveti var ve çöpleri çok güzel çekiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Şu an şöyle. Ay, yapıştı. Heh. Bütün çöpleri. De bakın, görüyor musunuz nasıl da gidiyor bu arada.
Gezdir boruyu.
Ve bakın şurada kir varmış çok fazla. Kirleri de aldık. Şuraya kaç tane kir daha var.
Tamam Yaman.
Buradan kaldırıyorum ve işlem burada bitiyor arkadaşlar. Kaldırdım, döndürdüm. Sonra bitti değil mi? Tamamen. Ne yapayım? Dur bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi suyumuzu boşaltıyoruz akvaryumumuza. Böyle akvaryumumuz doluyor. Balıklar da burada.
Dinlendirilmiş.
Heh, yirmi dört saat arkadaşlar dinlendirilmiş musluk suyu. Dinlendirdiğimiz için balıklarımıza tabii ki de en, en temiz suyu tercih ettiriyoruz. Bakın Carlos hemen ortaya çıktı. Öbür aksolot da burada yüzüyor. <laughs> İkinci. Yeni balıklarımız da iş başında. Balon balığını da çekeyim şöyle. Şişik. Molly balon balığı. Sonra burada torba göz Japon balığımız. Başka şöyle şeffaf almıştık. Transgenetik tetra. Bir tane de şey molly balığı almıştık. O nerede şu an? Ha, şu arkada bakın. En dipte yüzüyor. Ya sen aksolot musun da en dipte yüzüyorsun. Çıksana yukarıya. Bu biri en aşağıda, bakın nasıl da yürüyor ya. Tipe bakın. Çok tatlı. Pembiş pembiş. Evet, şimdi ikinci suyumuz geliyor. İkinci suyu da boşaltacağız. Biraz daha doldu. Bakın şurada, şurada bir yerde de. Bakın bu da onların derecesi. Görüyor musunuz? Bunu cama şöyle şöyle yapıştırdım ya. Daha çok sıkıyorum. Çıkmaması lazım ki. Sola aşağıya ittirdim. Tamam. Evet. Tekrar göstereyim. Bakın nasıl sürü halinde gidiyorlar. Görüyor musunuz? Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, akvaryumu tamamen temizledik. Bu yeni hali böyle bakın. İki aksolot da burada. Balon balığımız da burada. Molly balon balığı. Sonra yeni aldığımız, ay nerede? Heh. Yeni aldığımız neydi ya? Teknoratik tetra mı ne? Neon değilmiş de bunun adı. Neyse. Ondan sonra yeni aldığımız molly balığı da burada. Japon balığı da burada. Şu yeni aldığımız öbür kırmızı balık arkalara kaçtı tabi. Onu gösteremiyorum, bulamıyorum. Şu an ortalıkta yok. Gördüğünüz gibi akvaryumumuzun yeni hali böyle. Oy çok tatlı çiçek. Küçük küçük küçük.
Hakikaten nereye gitti o kırmızı? Şu değil mi işte şurada?
Heh. Şuradan gözüküyor. Gözüküyor mu? Gözüktü galiba. Neyse arkadaşlar. Son bir. Ha bakın arkadaşlar, çıktı ortaya kırmızı.
Ha, arka fonda.
Palyanço balığına benziyor. Arka fon da güzel oldu. Kayalıklarla dolu. Şöyle de bakın görü görürsünüz.
Hmm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akvaryumumuz bir üst seviyeye daha çıktı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman ne diyoruz? Hadi görüşürüz.